Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni güncellemedeki şeyleri açıyoruz. İlk mega kumbara bas bakalım Kıvanç.
Uy.
Bu arada bana mega kumbara gelmedi arkadaşlar. Ben çünkü oynamıyorum. 15. Cefer 155. Ay 152 pardon. Süper enler çıktı. E işte yani.
Al.
Evet arkadaşlar, çıkanlar bu kadardı. Tamam, al bunu.
Uy.
Hadi başlangıç hikayesi. Aşamalıya gir. Arkadaşlar aşamalı sezonu bitti. Ne güzel elmastım ben. Sonrakiye basalım mı?
Tam basalım ya.
Arkadaşlar artık Meg var. Angelo var. Bir de
Yo.
Lou. Lou.
Bende Meg var ki.
Şimdi arkadaşlar gümüşe geç yine. Aşamalı ödüllerini sonra alırız.
Bu arada ben altındım ya.
Ben de elmastım. Şimdi şeytan star hediyesini açıyoruz arkadaşlar.
Uy, biraz donuyor da tabletim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hadi bak. Yeni güncellemeden bence.
Biraz No, bana şey gelmemiş.
Ne?
Şeytan hediyesi teklifler yok.
Burada.
Heh.
Bu elmas. Arkadaşlar bakalım Kıvanç'a ne çıkacak.
Biraz daha dondu.
Arkadaşlar vallahi ben gördüm onu. Burada bir efsane bir süper şarj var.
Yok. Yok ki, yok ki.
Ana. Oğlum şeytan star hediyesi nerede? Yok mu? Neyse biz şeytanı boş verelim. Buradaki şeylerimizi açalım aşamalıdaki. Bakalım neler var bakalım.
Hı.
Efsane varsa.
İnşallah efsanevi vardır. Yokmuş.
Bir tane aşamalı star hediyesi, iki tane star hediyesi. Hadi basalım. Yine süper ender. Bas bakalım. Bundan ne bekliyorsun?
Bir şey bekliyorum işte.
Kostüm mü? Ana bu da güzel.
Aa, bak tahmin ettiğim <laughs> çıktı.
Gizemli. Bas bakalım. Ana güzel. Bundan bir ne çıkacak? E işte yani.
Ah be. Beş elmas.
Ne bekliyorsun?
Karakter. Sprout bekliyorum.
Hadi 3 2 1 bas.
3, 2, 1. Karakter.
Ne çıktı lan? Ana Max'in Ender kostümü.
Turbo Max mi?
Evet herhalde Turbo Max. Max'ten kostüm var mıydı?
Vardı. Ay yoktu yoktu, şimdi oldu.
Tamam artık oldu. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.